Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için bahçede çekmek istedim. Daha güzel olur. İlkbahar bahçede çekmek istedim. Ee, zayıflama çayı yapacağım ben. İlkbaharla birlikte göbekler basenler gitsin bay bayanlar. Evet. Şöyle göstermek istiyorum malzememizi. Bir tane limon kullanacağım. Bir tarçınımız var. İki tane roka kullanacağım. Maydanozumuz var ve yeşil elma. İki tane yeşil elmanın kabuğu var. Bir litre su var. Soğuk suyumuz var. Sıcak su kullanmıyoruz. Evet. İçine atmak istiyorum. Bu bir gece beklemesi lazım. Her yaşta kullanabilir. Ben de bir on beş yıldır bu çayı kullanıyorum. Düzgün şekilde kullandığınız zaman bir buçuk ayda bir altı kiloda dört kilo arasında bir kilo verebiliyorsunuz. Kendimden biliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekil içine atacaksınız yeşillikleri. İlkbaharla birlikte göbekler basenler gitsin. Değişik olsun, dışarıda çektim sizin için. Evet. Bir gece beklemesi lazım çayımız. Çok pratik. Herkesin evinde olan malzemeyle kullandım ben. Bu şekil bir kabınız varsa daha iyi olur. Kapaklı bir kaptı. Evet. Evet, bu şekil bir gece beklesin. Yemekten sonra e, içebiliyorsunuz. Yani yemekten yarım saat sonra bunu içebiliyorsunuz. Görüşmek üzere başka videoda. Hoşça kalın.